Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu benim çok uzun zamandan beri beklediğim bir oyun olan Cyberpunk iki bin yetmiş yedi hakkında olacak. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ilk başta iki bin on üçün yaz aylarında E üç zamanı duyurulmuştu. Sonra iki bin on dokuza kadar herhangi bir haber alamadık. En sonunda dediler, e, iki bin yirminin başına çıkaracağız. Sonra üç defa ertelendi. Ağustos, Kasım, Aralık derken en son Aralık ayında çıkartacağız dediler ve çıkardılar. Ve ben de oynama fırsatı buldum. Peki oyun nasıldı? Bence gayet güzeldi. Bütün beklentilerimi karşıladı. Çoğu okuduğum yazıda olsun, izlediğim videolarda olsun, e, oyunla ilgili bir sürü sorundan bahsediyorlar. Özellikle PlayStation dört ve Xbox One'da çalışmadığından, çok kötü çalıştığından bahsediyorlar. Ben bilgisayarda oynadım ve herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Çok küçük oyunda hatalar, bug'lar vardı ama o benim için herhangi bir sorun teşkil etmedi. E, oyunun yapımcısı C D Projekt Red. E, belki duymuşsunuzdur daha önceden ve benim dünyada en sevdiğim oyun olan, hayatımda oynadığım en iyi oyun olan Witcher üçün yapımcısı olan bir stüdyo. O yüzden hani bu oyundan bayağı bir beklentim vardı. En azından kişisel, duygusal bir beklentim vardı. Onları karşıladı mı? Evet. Peki Witcher üç kadar güzel mi? Bence değil. Ama bir oyundan beklediğimiz, yani bu gösterilen, tanıtılan, reklamı yapılan oyundan beklediğimiz her şeyi sunuyor. Oyunun kendisinden bahsedecek olursak distopik bir gelecekte, yani iki bin yetmiş yedi yılında Night City adında bir şehirde V karakterinin, yani bu kadınla erkek olabiliyor, biz seçiyoruz. Bu karakterin bu şehirde kendisine şan şöhret mücadelesini anlatıyor. Bu mücadeleyi verirken çokça şekilde şiddete başvurduğunu güzelce görebiliyoruz. Zaten oyun bunun üzerine dönüyor. Oyun açık dünya ve istediğimiz her tarafa gidebiliyoruz. Çok çok aşırı geniş. Zaten yapımı yedi yıl sürmüş belli. İçinde her köşe başında, her sokağın başında yeni bir etkinlik, yeni bir içerik var. Her şeyiyle gayet dolu bir yer. Hiç boş bir yer bulamazsınız. Çok güzel olmuş. Bütün her yer, yani yukarı baktığınızda, aşağı baktığınızda, sağa sola baktığınızda her taraf gerçekten tablo gibi. Çok renkli. E, ve tabii ki çok karanlık yerleri de var. Hani oyun distopik bir gelecekte geçiyor. Çok da güzel bir gelecek bize sunmuyor. Bununla ilgili gayet e, atmosferik olarak bize e, cevaplar veriyor oyun. Ardından oyun F P S olduğu için e, biraz daha değişik, diğer oyunları hep third person'dı, Witcher üç özellikle. E, bu oyunda first person seçilmiş ve e, shooter oyununa, yani vurmalı oyunlara gerçekten first person shooter'ın daha iyi olduğunu göstermiş. Oyunda Fallout dört ve New Vegas'a benzeyen e, loot sistemi, skill sistemi ve işte bu e, silah sistemleri var. Silahlarınızın e, gücünü level atladıkça daha da güçlendirebiliyorsunuz. Upgrade yapabiliyorsunuz, modifikasyon yapabiliyorsunuz. Kendi vücudunuza modifikasyon yapabiliyorsunuz. Artı e, işte bu hack sistemleri falan var. Bir sürü oyundan alıntı var aslında oyunda. Ve hepsi gayet güzel bir şekilde birbiri içerisine e, entegre bir şekilde çalışıyor.
Oyun biraz G T A beşe benziyor gerçekten. Ee, işte araba çalabiliyorsunuz, e, insanları öldürebiliyorsunuz, e, polislerle çatışabiliyorsunuz. Ya bir sürü şekilde G T A beşe benziyor ama bu tabii kötü olduğu anlamına gelmez. Gayet güzel bir şekilde işliyor bu sistem. Oyunun hikayesi üzerine çok zaman geçirildiği çok belli oluyor. Çünkü, e, sizin ana hikayede tanıştığınız tüm karakterlerin bir geçmişi var. Geçmişi olduğunu size gerçekten hissettiriyorlar. O kadar çok yazı var ki, o kadar çok, e, okunması gereken şey var ki.
That shit can go smoothly. This is Maelstrom.
Gang world ain't too complicated. Might's right, the strong survive. Either you fuck others, or you get fucked.
Size tercih yaptırıyorlar bazı konularda, çoğu konuda daha doğrusu. Bu da hikayenin gidişatını değiştiriyor. E, ve bir süreden sonra karşımıza Johnny Silverhand, yani bizim, e, John Wick abimiz karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili de bir sürü şey öğreniyoruz. Geçmişiyle ilgili. Oyunun zaten, e, olayı bu John, Johnny Silverman'in geçmişiyle alakalı. Ve birbiriyle tam entegre olarak, e, işliyor. Yani oyun dünyada gördüğümüz en iyi hikaye değil. Ama gene de beni yirmi otuz saattir oynatıyor. Yani iyi yani. Bayağı etkili olmuş. Oyun hikayeyi anlatırken görselliği de çok kullanıyor. Zira karakterlerin jest ve mimikleri, bakışları, onların, e, çaresizliği, öfkesi hep böyle, e, karakterlerine, animasyonlarına yansıyor. O yüzden yani çok ayrıntılı bir şekilde hazırlandığı gayet belli oluyor. İnsanlar bu oyunun üzerine emek harcadığını çok güzel bir şekilde bana gösterdi. Yani ben bu, bu bakımdan oyunda çok memnun kaldım. E, oyunun, e, combat sistemi, yani, e, silah sistemi gayet güzel. E, hem shotgun kullanabiliyorsunuz, sniper rifle kullanabiliyorsunuz, e, kılıç kullanabiliyorsunuz, katana kullanabiliyorsunuz. E, oyunda işte bir sürü skill level'lar var, e, skill'ler var, bu skill ağaçları var. Onlarla ilgili bir sürü, e, grinding yapmanız gerekiyor. Yani oyun üzerine bayağı bir gitmeniz gerekiyor. Level atlamanız gerekiyor. Başta oyunun başında siz bayağı güçsüz hissediyorsunuz kendinizi. Oyunda level atladıkça kazandığınız yeni skill'lerle, e, bu güçsüzlüğünüz gidiyor ve gerçekten level atlamanın, oyunda ilerlemenin, e, etkisini hissediyorsunuz. Yani bu da gerçekten oyunun içine girmenizde size çok yardımcı oluyor. Ve hep daha iyi, daha iyi nasıl olabilirim diye düşünüyorsunuz. Ee, bu silahların daha iyisini nasıl bulurum, giysilerin daha iyisini nasıl bulurum diye düşünüyorsunuz. Oyunun inventory sistemi Fallout dörde çok benziyor. İşte ayakkabı var, pantolon var, armorların hepsinin armorları var. Ee, silahların D P S'leri yani damage per second var. Bunlar siz level atladıkça daha iyilerini buluyorsunuz. O yüzden sürekli bir arayış içerisinde olmanız gerekiyor. Ee, ve silahların hep her birinin farklı şekilde işte, e, biri modern silah, öbürü sadece güç üzerine, biri elektrik atıyor. Öyle şeyleri var. Shotgunların farklı farklı şekilleri var. Yani Çok fazla içerik var. Aşırı fazla. İçinde boğuluyorsunuz resmen içerikten. Oyunda görevler üç şekilde ayrılıyor. Bir normal e, ana görevler, ikincisi yan görevler, side jobs, bir de gig dedikleri G I G. Bunlar da git öldür, git öldür tarzında. Bunlar oyuna çok katkıda bulunuyor. Ben özellikle ana oyundan sonra, yani e, main story'yi yaptıktan sonra e, side story'lerde gerçekten çok vakit harcadım ve bunlar da gerçekten gayet güzel yazılmış. Üzerine burada da aynı şekilde emek harcandığı çok belli oluyor. Gig'ler de en heyecanlı olanları benim için. Çünkü direkt git vur abi, hiç uğraşma. O kadar yazıyı okuma, o kadar seçenek e, seçmek zorunda kalma. Dik, git direkt vur tarzında. <laughs> Benim en sevdiğim tarz yani. Oyunun müzikleri gayet başarılı. E, nasıl yaptıklarıyla ilgili videolar çekmişler. Onlarda da anlatıyor zaten. E, biraz daha punk tarzında, elektronik tarzında e, ve savaş anında böyle e, ritmi artan, B P M'i artan e, tarzda müzikleri var. Gayet güzel. Ben e, savaşın içinde bana gerçekten o heyecanı yaşattırıyor. Kalp atış hızınızı arttırıyor. Ama e, benim Witcher üçte yakaladığım o heyecanı bana vermedi. Belki yaşımın ilerlediğindendir bilmiyorum ama müzik de tabii oyunun bir elementi ve e, içinde harmanlanması da gayet önemli. O yüzden bunu da göz önünde bulundurmuşlar ve kendi deyimleriyle sekiz saate varan bir e, soundtrack hazırlamışlar. Bunu da zaten görüyorsunuz. Hiç müzikler kendini tekrar ediyor gibi hissetmiyorsunuz. Benim oyun hakkında diyeceklerim bugünlük bu kadar. Oyun gayet güzel. E, oynanabilir. Tabii ki hataları var. E, üzerine rütuş yapılması gereken bir sürü konu var. Ama genel olarak oynanabilir. Eğer güçlü bir sisteminiz varsa hiçbir sıkıntı çekmeyeceksinizdir. Tabii PlayStation dört ve Xbox One varsa o zaman biraz sıkıntı çekebilirsiniz performans konusunda. E, ben fa-, fare ve klavye oyuncusu olduğum için ben, e, kesinlikle controller'la oynayamam. O yüzden o konuda diyecek pek bir şeyim yok. Genel olarak diyeceklerim böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I will let you know.
Stay safe, Goro.
You as well. Until next time.